Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hmm. Ama bilgisayarım, bilgisayarımız olmadığı için ben telefondan kullanıyorum. Yakında bilgisayarım gelecek. E, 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 bu kadar ba, bu, ba, ba, baş, bu kadar Minecraft videosu gelmesini isma, gelmesi istiyor gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimi de açmayı unutmayın. Başlıyorum. Hmm. Hmm, dur bir dakika arkadaşlar. Bu uyuyayım bir kere. Ben e, şimdi e, evet, evet size göstereyim dışından. Dışından böyle. Şimdi içerisini göstereyim. Böyle. Terasım var. Terasım da böyle. İşte. Bir dakika arkadaşlar. Lan git. Bakın şimdi. En yüksek dağa çıkıp evin üstüne atlayacağım. Yok olmadı, dur. Videomuz çok az. Videomuz çok az çekeceğiz. Ama daha bırakmayacağım tabii. Arkadaşlar. Yuhuu, kar yağıyor. Seller akıyor. Kar yağıyor. Seller akıyor. Ay, bir şey değil. Böyle yapacağız. Evet arkadaşlar. Niye durdurdum biliyor musunuz? Ablama şey bunu yaptırdım dıştan görünüşü de. Siz görün diye uçağı. Uçakla.
Hmm. Hmm. Bakın ne güzel uçuyorum. Bak en yükseğe çıkıp evin çatısı, evin terasına atlayacağım. Ama dur şimdi o. Bazen arkadaşlar perenini açmıyor da. Yine açmadan. Ben şimdi açar diye düşünüyorum. Evet. Ben Lay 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 lay. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bye bye. Herkese bay bay. Bye bye.